Hah, geldiler.
Ah cananım ah.
Çok şükür gözümüz aydın babaanne.
Ah cananım, gözümüz aydın. Ucuz atlattık, kurtuldu, şükürler olsun. Of.
Buyurun Sultan Hanım. Çekinmeyin. Bu ev sizin eviniz sayılır. Buyurun lütfen.
Sağ olun.
Ha, Gülsüm. Sultan Hanımlara odalarını göster. İstirahat etsinler, yorulmuşlardır hepsi.
Peki Ziya Bey. Zahmet verdik size de.
Ne demek zahmet kızım? Bizim size verdiğimiz zahmetin yanında ne ki? Buyurun.
Böyle buyurun.
Çok büyük geçmiş olsun Meryem Hanım.
Hepimize Aysel'cim, hepimize.
Of anne ya, niye getirdiniz gene bunları?
Ay kızım sen karışma, zaten canımız dibimizden düşmüş. Hadi sen odana. Geliyorum ben de.
Kıymet Hanım, siz de odaya çıkın, ben geliyorum.
Tabii Ziya Bey.
Tekrar geri geldiğinize çok sevindim Elif. Gerçekten.
Senden başka da sevinen olmadı zaten kızım.
Ya boş verin siz onları. Bu gemi Ziya Bey'le Kahraman Bey'in gemisi. Onlar söyler, öbürleri eyler.
Bu kadar fırtınaya gemi mi dayanır?
Ben daha fazla gevezelik etmeyeyim. Siz de dinlenin biraz. Bir şeye ihtiyacınız olursa mutlaka haber verin, tamam mı?
Sağ ol Gülsüm. Başımıza daha fazla iş açılmadan bir an önce buradan gitsek iyi olacak.
Abla. Ne? Ne yapıyorsun sen?
Sessiz ol Nazlı. Hastaneye gidiyorum.
Ne? Abla çıldırdın mı sen bu saatte ne yapacaksın? Nasıl gideceksin?
Kahraman oradayken ben burada duramıyorum Nazlı. İçim hiç rahat değil. Bir gidip bakacağım. Nazlı, annem uyanırsa onu idare et. Ben birkaç saate geleceğim.
Tamam, merak etme.
Kolay gelsin. Buyurun. Bir çay alabilir miyim?
Demin almadı daha. 5 dakika bekleteceğim. Kusura bakmayın.
Tamam, sorun değil. Beklerim.
Yanlış geldiniz herhalde.
Yo, doğru geldim. Ben Kahraman Bey'in şirketinde çalışıyorum. Anca haberim oldu, kusura bakmayın. Tekrar geçmiş olsun.
Alo. Hallettin mi?
Hallettim. Yalnız ben zarfı bırakırken içeri bir kadın girdi. Daha önce hiç görmemiştim.
Nasıl bir kadındı? Tarif et bakayım.
Esmer, uzun saçlı, güzel bir kadın.
Elif.
Elif.
Nereden anladım ben oğlum?
Hissettim.
Oğlundur o toprak. Onu hissetmişsindir.
Çok korktum Elif. Onu göremeyeceğim diye çok korktum. Canım çekilirken ona seslendim. Sakın beni unutma oğlum diye.
Seni unutmak mümkün mü kahraman? Hani gözünü kısıp bakıyorsun ya. İnsanın içine işliyor. Güven veriyor. Oğlun da seni hissediyor biliyorum ben. Işığını senden alıyor. O yüzden minik ışığım diyorum. Çok acıyor mu yaran?
Artık değil.